Herkese merhaba. Mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere içindeki malzemelerle tam bir besin deposu ve çok lezzetli ezogelin çorbası tarif vereceğim. iki yemek kaşığı tereyağını tenceremize alıyoruz. Üzerine bir adet doğradığımız soğanı ilave ediyoruz ve iyice kavuruyoruz. iki diş doğradığımız sarımsağı ilave ediyoruz. Soğanlar da yeterince kavruldu. Şimdi üzerine yıkayıp süzdüğümüz bir su bardağı kırmızı mercimeği ilave ediyoruz. bir yemek kaşığı bulgur, bir yemek kaşığı pirinç ve biraz daha karıştırıyoruz. Üzerine beş su bardağı kaynar su ilave ediyoruz. Üzerine iki çay kaşığı tuzunu ilave ediyoruz. Kaynamaya başlayınca altını kısıyoruz ve ara ara karıştırarak yaklaşık yirmi beş otuz dakika mercimekler yumuşayana kadar pişiriyoruz. Bir tavaya iki üç yemek kaşığı sıvı yağ ve bir yemek kaşığı domates salçasını alıyoruz ve biraz kavuruyoruz. Üzerine bir yemek kaşığı un ilave ediyoruz ve kavuruyoruz. Üzerine iki su bardağı kaynar su ilave ediyoruz.
Bir tatlı kaşığı kuru nane, bir çay kaşığı kimyon, bir çay kaşığı kırmızı toz biber ve isteğe göre bir çay kaşığı karabiber ve bir çay kaşığı da pul biber ilave ediyoruz. Sosumuzu kıvam alana kadar beş on dakika pişiriyoruz. Sosumuz hazır. Altını kapatabiliriz. Bakliyatlarımız yeterince yumuşadı. Şimdi hazırladığımız sosu döküyoruz. Ve kısık ateşte dört beş dakika daha ara ara karıştırarak pişiriyoruz. Çorbamız servis edilmeye hazır. Şimdiden herkese afiyet olsun. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.